Evet arkadaşlar, karar yapıları nedir diye çok kısa konuşalım. Sonra if kullanımına birlikte geçeriz. Karar yapıları aslında uygulamamızın gidişatını yönlendirmiş olduğumuz olaylar. Bu olaylar kullanıcıdan gelebildiği gibi ilgili veri seti içerisindeki bir değere göre de değişebilir. Eğer şu ise bunları yap, eğer bu seçildiyse bunları yap gibi seçeneklerle aslında hem operasyonel akışlarımızı hem de uygulama ekranlarımızı yönetebiliriz. Şimdi if kullanımına geçeceğiz. If eğer kullanımıdır. Yani eğer bu şart doğru ise ben senin bu komutları çalıştırmanı istiyorum kısmından başlayalım. Şimdi hemen geçelim. Şu hello world kısmını atalım. If nasıl yazılıyor? Şimdi koşul ifadelerinde aslında pardon e, tür değişkenlerde boolean görmüştük. Mantıksal true ya da false alıyordu. Şimdi if tarafında da aynı olay geçerli aslında. If diyorum. Bakın, if dedikten sonra buraya bir parantezimi açıp kapatayım. Şu kısma true ya da false gelmesi gerekiyor. Burası iki tane olaya bakıyor. Yani doğru mu, yanlış mı? Eğer doğru ise, eğer şöyle yapalım. Tabi bunu yorum satırı arasına almadığım için bu şekilde hata veriyor. Hemen şöyle bir yorum satırı arasına alalım ki IntelliSense ve hatalarla uğraşmayalım. If dedik, bir eğer ekliyorum. Eğer benim buraya yazmış olduğum koşul doğru ise sen bu işlemleri yap. Yani true ise true ise işlemler. Şimdi eğer false ise başka komutlar verebiliyorum. Fakat şu an sadece if'i incelediğimiz için if tarafında ilgili koşul doğru ise biz bu süslü parantezler arasında işlemler yapmasını sağlayabiliyoruz. Gelin şimdi birlikte bunun bir örneğini yapalım. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Kullanıcıdan bir ile beş arasında, hatta bir ile on arasında bir sayı isteyelim. Şöyle diyelim, console write ile isteyelim, kenarda kalsın. bir ile on arasında bir değer girişi yapınız diyelim. Bu şekilde kalsın. Hemen bunu bir string üzerine alalım. Kullanıcı değer diye. Onu da console readline ile alabiliyordum. Daha sonra ne yapıyoruz? Bu console readline'dan gelen string veriyi aslında biz bir integer'a çevireceğiz ki bir ile on arasında olup olmadığını görebilelim. Hemen buraya bir integer diyelim. Değer eşittir. Ben convert'i kullanıyorum. Siz parse'ı da kullanabilirsiniz. Convert to int otuz iki'yi kullandık. Kullanıcı değeri aldık. Artık elimizde sayısal anlamda kullanıcıdan gelen bir değer ifadesi var.
Ve diyorum ki eğer değer büyük ise sıfırdan. Şimdi ilk önce bunu işleyelim. Eğer değer sıfırdan büyük ise ne yapmasını istiyorum? Diyeceğim ki şuraya console write line ile girmiş olduğunuz girmiş olduğunuz değer sıfırdan büyük. Çok basit bir şekilde bunu yazalım. Öğreniyoruz zaten. Basit olarak gitmek şu an için yeterli. Kullanıcıdan değer geldi. Ben burada bir şarta bakıyorum. Değerim sıfırdan büyük ise bana ne dönecek? True dönecek. Eğer küçük ise false dönecek. E zaten benim if bloğum true ya da false'a baktığı için e burada da true'yu görürse içerideki komutları çalıştıracağı için ben eğer sıfırdan büyük bir sayı girersem bunun çalışmasını bekliyorum. Hemen bunu test edelim. Şuraya gidelim. Breakpoint'imizi ekleyelim. Şuradan da Set Startup Project olarak bu seçili mi? Onu şuradan seçelim. Ve çalıştıralım. Uygulamamız gelsin. Bizden bir değer istesin. İstemiş olduğu değerin de girişini yapalım. Şöyle diyelim. beş diyelim. Enter'a bastık. Int üzerinde beş değerim duruyor. beş sıfırdan büyük mü? True. True olduğu için if bloklarının içerisine girecek. Bunu konuşmuştuk ve ekrana girmiş olduğunuz değer sıfırdan büyük ifadesini yazacak demiştik. Peki hatırlarsanız bizim and ve or adında iki farklı neyimiz vardı? Kullanımımız vardı. Yani and dersem şuraya bir veya birden fazla şey iki veya daha fazla koşulun doğru olmasını ben burada ne yapıyordum? Kurguluyordum. Peki o zaman şunu diyebilir miyim? Değer küçük eşit ise ona. Burada da büyük eşit ise sıfıra dersem o zaman ben burada ne demiş oluyorum? Hatta burada şöyle diyelim. Büyük eşit bir, değer küçük eşittir on. Yani bir ile on arasında, eğer değer bir ile on arasında ise, yani true true ise sen bunu true kabul et ve içerideki kodu çalıştır diyebiliyorum. O zaman buraya ne diyebilirim? Değer bir ile on arasında. Şöyle diyelim. Şu büyüğüyle silelim. Tekrar kaydettim. Breakpoint'imi ekledim. Uygulamamı çalıştırdım. Değerimin girişini yapıyorum. dokuz dedim. Enter'a bastım. Değer dokuz. Birden büyük ya da eşit mi? Evet, büyük. Burada iki şart var. Hatırlarsanız büyük olma şartına bakıyor. Eğer büyük olma şartı geçerli olmasaydı eşit olma şartına bakacaktı. Büyük olma şartı geçerli olduğu için buradan ben true cevabımı aldım. Bakın burada tekte de görebiliyorum.
Değer ondan küçük mü? Evet, küçük. Ve burada and operatörü olduğu için her iki şart da sağlandığından dolayı ben if içerisine bu şekilde giriş yapabiliyorum. Benim buradaki karar mekanizmam neye baktı? If bloğunun içerisinde koşul ya da koşulların, bakın burası önemli, koşul, şurası koşul ya da koşulların sonuç olarak döndürmüş olduğu değer true ise ben bloklar arasındaki işlemlerimi yapabiliyorum. Eğer false ise, yani true değil ise bir sonraki derste göreceğimiz işlemlerle devam edebiliyoruz. Şu an if'i inceledik. Son kez söylüyorum. If blokları içerisinde, yani şu bloktaki kodun çalışabilmesi için ne yapmam gerekiyor? If bloğun içerisinin şartının true olması gerekiyor. Bir sonraki dersimizde false olur ise neye bakmamız gerekiyor? Nasıl şekillendirebiliriz? Birlikte bunları inceleyeceğiz.